Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'da harika bir yirmi üç Nisan bölümüyle karşılarınızdayım. Lütfen arkadaşlar bu videomuza bol bol like atmayı unutmayın. Bugün yanımızda Kübra, Pratik Oyun, Nehir ve Cansu vardı. Onlarla birlikte harika bir bölüm çıkarttık. Hadi başlayalım. Oh, üstümü de güzelce giyindim. Bugün yirmi üç Nisan ya. Vallahi üstüm başım çok uygun oldu. Hemen şöyle güzelce dışarı çıkayım ya. Anam. Aa, Kübra?
Oğuz hadi gel gel, bugün yirmi üç Nisan.
Kızım kapıyı açıp gelsene, zaten açık kapı. Dokundun açıldı. Niye rahatsız oluyorsun? Hoş geldin, ne yapıyorsun?
Hoş buldum. İyiyim ya. Bir şey diyeceğim. Ee, şehirde dolaşıp çocuklara falan bakıp hediye falan mı versek? Bugün yirmi üç Nisan. Bunu çok güzel değerlendirmemiz gerekiyor.
Ya çok mantıklı Kübra ya. Vallahi yine hayran oldum sana. Hadi gel. Atla arabaya.
Hadi hadi. Hop.
Yalnız benim arabada bir problem var ya.
<laughs>
Bir tamirciye götürsek olur mu?
Aa, olur. Ay, yavaş yavaş galiba bayağı sorunlu araba.
Ya ara... Aa, evet. Ee, ustam kolay gelsin.
Sağ olun evladım, sağ olun, hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk ustam. Ya bu arabanın bir e, balansı kaymış anladığım kadarıyla. Bir el atabilir misiniz? Çok fena sağa sola kayıyor. Böyle garip bir şey var. Anlamadım. Bir el atabilir misiniz?
Tabii tabii ustam, ben hemen hallediyorum şimdi, ben bunun altına bir girip bakayım, bir tamir edeyim, hemen hallederim.
Tamam usta.
Çırak sen de işe koyul hadi, al anahtarlarını.
Tamam usta. Hemen başlıyorum. Te- tekerlek galiba patlamış.
Kübra. E, ustam siz bize haber verirsiniz. Biz iki saniye şu markete bir uğrayacağız. Tamam mıdır?
Tamamdır tamamdır evladım, merak etmeyin, bu iş bende, gözünüz arkada kalmasın, hadi gidin siz gidin.
Oğuz bir şey diyeceğim. Oğuz bekle bir bekle.
Ya ben bir şey diyeceğim asıl sana. Sen söyle önce.
Ya ay saçım güzel gözüküyor mu diyecektim.
Ya kızım güzel gözüküyor da fark etmedin mi ya? Küçücük çocuk yirmi üç Nisan'da çalışıyor orada. Bizim arabamızı tamir ediyor ya. Ben kıyamam ona.
Ya evet ya çok doğru söylüyorsun. Bir de çocuğun üstü harap bir tablo ya. Bir de yirmi üç Nisan bugün ya. Ya çok üzücü bir durum.
Ya
yirmi üç Nisan'da çocukların çalışması, hatta çocukların çalışması gerçekten çok üzücü bir durum.
kesinlikle Kübra. Ya gelsin ustasıyla konuşalım. Bugünlük izin versin ya. Parası neyse biz verelim bugün.
Kabul eder mi ki acaba?
Ya eder, neden etmesin ya. Hadi gel.
Tamam.
E, ustam çok pardon, bir şey isteyecektik de sizden.
Tabii tabii buyurun evladım, bir şey mi unuttunuz? Hayırdır güzel kızım?
E, ustam bugün yirmi üç Nisan biliyorsun.
Ne oldu?
Senin yanında da çocuk çalışıyor. Onu alsak da gezdirsek bugün boyunca sıkıntı olur mu senin için?
Oğlum olur böyle şey, ben bu çıraksız ne yapayım, nasıl yetişeyim? Benim bir sürü işim gücüm var, olmaz. Onun çalışması lazım, biz işçiyiz, işçiler çalışır.
E, ustam ama şimdi küçücük çocuk ya, heves etmiştir. Onun yaşıtları hep dışarıda eğleniyor, geziyor, tozuyor. Onu da gezdirelim, bir şey olmaz. Hem ben parası neyse vereceğim bak, bugünlük e, U M S'ini ben karşılayacağım. Hiç dert etme sen.
Hı, o zaman iş değişir. Dur bakayım. Çırak, küçük çocuğum, bak bakayım bana. Çırak.
Efendim, efendim usta.
Ee,
Gençlerle gitmek istiyor musun?
E, e, sen izin verirsen gideyim.
Hmm, tamam o zaman, hadi bugünlük paçayı yırttın, hadi git bakalım.
Te- teşekkür ederim usta.
Yaşa be usta. Hadi atla bakayım oğlum arabayı sen de. Hadi.
Tamam.
Durun bekleyin, ben şu arabanın lastiğini bir halledeyim de ondan sonra gidin, az kaldı işi. Ee, tamam.
Tamam, sıkıntı yok.
Tamam tamam.
Ustam ben çı- çırağı bırakırken vereceğim parayı, hiç dert etme sen.
Şöyle şişireyim, tamamdır.
Kübra hadi.
Tamam tamam evladım, hadi uğur olsun, dikkat edin.
Hadi kolay gelsin ustam.
Sağ olun usta.
E, kardeşim senin ismin ne?
Benim ismim Pratik.
Ha, pratik. Nerede, nerede yaşıyorsun?
Ay ne kadar tatlı çocuk ya.
Yakın mı yaşıyorsun buraya?
Ee, evet evet. Bu sanayi mahallesinin arkadaki mahallede yaşıyoruz.
Hmm, orası buraya biraz uzak ama.
Ay.
Hadi gel sana birer dondurma ısmarlayalım şöyle ya. Sever misin dondurma?
Çok seveyim.
Ay ne kadar tatlı bir çocuksun sen böyle.
Gel bakalım. Ee, e, kolay gelsin.
Teşekkür ederim abla.
Biz dondurma almaya gelmiştik.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasıl dondurma istersiniz?
Kübra ben şöyle bubblegum'lı almak istiyorum. Sana da naneli alayım mı? Naneli güzel gidiyor bak.
Olur. Ay dur dur biz kendimizden önce çocuğa soralım. E, çocuğum sen ne istersin tatlı çocuk?
Ben bubblegum'lı istiyorum.
Bubblegum'lı. E, hanımefendi bize iki tane bubblegum'lı bir tane de mentollü verebilir misiniz acaba?
Tabii efendim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
E, çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Rica ederiz. Yine
Sağ ol.
Hmm.
bekleriz.
Ay, Oğuz bir şey diyeceğim.
Efendim Kübra.
Kızla baksana kasiyerde ne kadar dikkatli. Maske takmış. O yüzden sesi böyle biraz şey geliyor ama çok güzelmiş.
Evet kesinlikle ya. Bence de burası çok güzel bir dondurmacı. Hadi dışarı çıkalım, daha akşam olmaya başladı. Hadi hadi. Daha gideceğimiz bir sürü yer var.
Gel bakalım pratik. Ah, Oğuz bekle bekle.
Gel kardeşim atla.
Oğuz bekle bir.
Dur bineyim arabaya.
Ne oldu Kübra?
Heh.
Oğuz bir bekle. Ben bu çocuğa bir hediye vermek istiyorum ya.
Tamamdır. E, pratik kardeşim sana küçük bir hediyemiz var. Şöyle verelim kardeşim. Al bakalım.
Ablacığım bana hediye mi aldınız?
Pratikçim yirmi üç Nisan. Evet sana bir hediye veriyorum. Ee, yirmi üç Nisan bugün çünkü istediğin e, bir şey mi bilmiyorum ama bence mutlu olursun diye bir hediye verdim. İçinde de çok tatlı bir peluş oyuncak var.
Yaşasın. Çok sevinçliyim. Uçuyorum.
Ay.
Vay çok mutlu oldun. Tamam evde açarsın olur mu hediyeni?
Tamam.
Hadi bakalım. <laughs> Gel arabaya atla şimdi. Sana çok güzel ciciler almaya gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz amca?
Ciciler alacağız. Yeni kıyafetler yani.
Aa, bugüne kadar hiç cici kıyafetim olmamıştı.
Evet.
Kübra şurada çok iyi bir kıyafetçi biliyorum ya.
Ay çok güzel. Bak üstü başı da harap bitap bir halde. Bu çocuk çok mutlu olur ya.
Bence de. Hadi gel kardeşim. Şimdi seninle çok güzel bir dükkana geldik, tamam mı? Burada istediğin bütün renklerde, istediğin bütün şekillerde kıyafetler, tişörtler, her şeyi bulabilirsin. Ne istiyorsan onu alacağız, tamam mı?
Her, her şeyi alabilir miyim?
Hepsini alabilirsin.
Evet.
Hiç sorun değil bizim için. Hadi gel bakalım.
Çok te, çok sağ olun.
E, kolay gelsin.
Merhabalar hanımefendi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ya şu kardeşimize uygun kıyafetlerinizi gösterebilir misiniz acaba?
Tabii ki buyurun benimle gelin.
Tabii.
Evet.
Ee, kardeşim seç şimdi hangilerini seviyorsan bak sen pratikçiyim.
Evet. Ben pantolon alacağım. E, tişört alacağım bir tane. <laughs> Çok heyecanlandım.
Ta- Yok heyecanlanma heyecanlanma.
Ay yavrum benim ya.
Bak sen hangilerini seviyorsan al. Arkada git dene öyle gel, tamam mı oğlum?
Tamam. Tamam. Pantolon, tişört. E, ben gidip giyineyim hemen.
Tabii tabii. Kübra senin istediğin bir kıyafet falan varsa sen de bak istiyorsan.
Ay yok yok, şimdi çocukları sevindirelim. Bugün yirmi üç Nisan ya. Çocuğum doya doya sevinsin ya. Yavrum benim, kıyamam. Baksana nasıl mutlu oluyor ya.
Aynen öyle.
Hanımefendi size çok sağ olun var ya. Çok teşekkür ederiz, yardımcı oluyorsunuz.
Ben teşekkür ederim hanımefendi.
E, bu arada bu- bugün yirmi üç Nisan olduğu için böyle çocuklara kıyafetlerinde indirim falan var mı acaba?
Ay.
Tabii ki tabii ki.
Ay çok iyi çok iyi ya.
Ha, süper o zaman ya Kübra. Bence hangi kıyafetleri istiyorsa hepsini alalım çocuğa ya. Mutlu olsun yeter ki.
Aynen aynen, gerçekten öyle. E, dur bakayım bir giyindi mi acaba bu çocuk? Pratik oğlum giyindin mi?
Giymiştir herhalde.
Gel çocuğum, gel evladım.
Geliyorum, geliyorum. Birazdan.
Tamam.
Tamamdır, bekliyoruz.
Ay.
Hadi bakalım.
Geldim.
Vay, of çok güzel olmuşsun ya. Pratik vallahi süpersin. Kübra sen kredi kartıyla ödeme yaparsın canım. Olur mu?
Tabii tabii, o iş bende, hiç merak etmeyin ya. Pratik çocuğum çok tatlı olmuşsun kardeşim benim. Maşallah maşallah ya.
Teşekkür ederim abla, sizin sayenizde.
Ne demek kardeşim?
Tamam ben ödemeyi yapayım da şöyle.
Hadi hadi arabaya bin bakalım.
He.
Hadi hadi arabaya bin.
Tamam.
Hadi. E, hanımefendi çok teşekkür ediyoruz.
Ha, ha.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun hanımefendi.
İyi günler.
Hoşça kalın.
Sağ olun. Hadi Kübra. Ya çok güzeldi ya.
Ay.
Kadın da çok yardımcı olmadı mı?
Evet ya, yüzde elli indirim yaptı bize vallahi ya. Bir de pratik çok mutlu oldu ya. Baksana şu çocuğun yüzü gülüyor ya. Ne kadar tatlı.
Aynen ya. Kıyamam tatlım benim. Ee, oğlum başka yapmak istediğin bir şey var mı? Seni e, götürmemizi istediğin bir yer var mı? Şurada bak oyun parkı var. Gitmek ister misin oraya?
İsteyim, isteyim abi.
Tamam kardeşim. O zaman şuraya park edelim arabamızı. Evet hadi gel bakalım.
Oh, çok mutluyum bugün.
Of.
Ay.
Çok güzel ya burası.
<laughs> Çok tatlı.
Aa, buraya bakan yok mu ya?
Aa,
Var galiba ama dur bakayım şuralara.
Sen yan dükkana falan gitmiştir. Belki esnaflar birbirleriyle konuşur ya. Pratik oğlum ne oynamak istersin? Bak burada çok güzel motorlar var. Burada bak e, böyle çatışma oyunu var. Bak burada Lego oyunu var. Her şeyi oynayabilirsin. Ne istiyorsun oğlum?
şaşkınım. Her şeyle oynamak istiyorum.
Tam ne istiyorsan başla.
Aa,
Biraz, biraz bununla oynayabilir miyim?
Tabii ki.
Oğuz, Oğuz. Ee, dükkanın sahibi hanımefendi geldi.
E, kolay gelsin hanımefendi. Biz jeton alacaktık. Ne kadardı?
E, jetonlar beş kuruş.
beş kuruş. Tamamdır. Ee, biz yaklaşık herhalde yirmi oyun oynarız değil mi Kübra?
Oynarız oynarız. Çok güzel valla.
Biz yirmi oyunluk alabilir miyiz acaba?
E, tabii ki.
Tamamdır. O zaman Kübra sen şey yaparsın. Ö- ödeme.
Tamam, ben ödeme işlemini hallederim. Sen git.
Tamam ben sinemaya vereceğim.
Pratik.
Hiç dert etme, tamam mı?
Tamam tamam, hiç sorun yok hanımefendi. Şöyle ödemeyi yapayım ben çık.
Şuraya bak. Çok çok güzel bir oyun. Ay, heyecanlandım. Ah.
Pratik gel motora bin, bak burada motor var, bak böyle biniliyor.
Ah. Motor, e, motoya da bineyim.
Bin bin, hiç dert etme.
Oo, uçuyorum.
Çok güzel.
Oo.
Vallahi süper oynuyorsun pratik, helal olsun sana ya.
O.
Adamın dibisin sen.
E, Ben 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 e, motor tamircisiyim abi.
<chuckles>
Evet doğru, bak ben unutmuştum onu.
On. <laughs> Bir de bir de başka ne yapsam acaba?
Süpersin. Bak burada Mario var.
Aa, Ma- Mario.
Mario oynamak ister misin? Aynen.
İsteyim tabii.
Oyna oyna, rahatına bak.
E biraz jeton atsak.
Tamam atıyorum ben.
Tamam tamam ben atarım şuradan hemen.
Tamam.
Sıkıntı yok, sen rahat rahat oyna.
Tamam oynuyorum.
Evet.
Ya makine arızalı galiba.
Allah Allah. Tam sıkıntı etme ya. Başka bir sürü oyun var.
Duy duy duy. Şimdi başladı.
Heh, tamam.
Jeton takıymış.
Evet olur öyle arada. Kübra baksana ne kadar tatlı değil mi ya?
Hadi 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 May- Mario hadi hadi geç orayı.
Aynen.
Evet geçiyorsun. Başaracaksın. Hoppa başardım. Geçtim.
Helal olsun sana. Bak pratik, şimdi Kübra ablan sana bir tane kart verecek.
Yaşasın.
Bu kartla ne zaman istersen gelip burada oyun oynayabilirsin, tamam mı oğlum?
Hı? Gerçekten mi?
Tabii tabii.
Evet.
Kü Kübra abi teşekkür edeyim.
Ay rica ederim. Küçüğüm benim minnak ya. Şuna baksana ne kadar tatlı bir çocuk.
Evet.
Nasıl da mutlu oldu.
Şimdi pratikçim bugünün son şeyiyle yapacağız, tamam mı?
<chuckles>
Son aktivitesini yapacağız. Hazır mısın? Sinemaya gideceğiz birlikte.
Sinema mı?
Evet.
Hii.
Evet.
Hadi bakalım.
Aa, hiç gitmedim biliyor musun? Hayatım boyunca sinemayı bilmiyorum.
Hmm, gerçekten mi?
Ay.
Biz de harika bir filme zaten bilet aldık.
Tamam.
Hadi gel bakalım. E, hanımefendi kolay gelsin.
Hadi hadi.
Kolay gelsin, yine beklerim.
Sağ olun. Atla bakalım pratik. Hadi bakalım. Ah.
Vay, sinema bu yayısı mı?
E, aynen.
Evet.
Bak burada istiyorsan şuradan pizza alabilirsin.
<chuckles>
Hepsinin parasını öderiz. Rahatına bak sen. Tamam mı?
Aa, ben bir ta- karnım acıktı, bir tane pizza alayım.
Alabilirsin.
Al al sen ben ödüyorum buradan.
Hmm,
Hı, bak
Tamam.
hmm.
ödedim.
E, hanımefendi kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Buyurun.
E, biz üç kişilik sinema bileti alacaktık. Böyle yanında menülü falan bir paket var mı? Hem mısır hem kola falan tarz.
Tabii ki tabii ki. Hemen ve getiriyorum.
Tamamdır. Biz onları da alalım o zaman.
Ben şuradan ödemeyi yapayım. Ee, şu
Kübra sen ödeme, ben şey yapacağım ya, hepsini sen ödedin, olmaz öyle.
Yok yok ödedim ödedim. Bir şey olmaz ya.
Ya Kübra ya yük oluyorum ama bak böyle yapma.
Çocuk mutlu oluyor.
Tamam bir dahakine ben ödeyeceğim her şeyi, tamam mı?
Şöyle
Tamam tamam.
biletiniz,
Ha, çok teşekkürler.
Ay.
Kübra sen alsana, mısırları da tutun
mısırınız,
Tamam.
bakalım.
Tamam.
Güzelce.
bu da kolanız.
Ben hemen alıyorum. Ay çok teşekkür ederiz hanımefendi var ya çok tatlısınız.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Ee, biz o zaman hadi sinemaya girelim. Hadi hadi hadi. Çabuk.
Hadi hadi
İyi
Hadi.
gidelim.
seyirler.
Çok teşekkürler, kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Buradan mı abi? Heh.
Evet kardeşim gel.
Gel gel pratik buradan.
Ah,
Şimdi bak sinemada sessiz olman gerekiyor, tamam mı? Diğer insanlar rahatsız olmasın diye.
tamam anladım.
Hadi gel bakalım, sinemanın böyle bir kuralı var çünkü.
Neye oturacağım? Buraya mı?
Gel sen ortaya oturacaksın. Şu ortaya otur bakalım.
Gel gel.
Tamam.
En güzel yeri sana ayırdık.
Aa, çok güzelmiş burası.
Güzel. Evet, çok da güzel bir filme geldik.
Aa, aa,
Bak çok hoşuna gidecek bu film. Hadi bakalım, yavaştan ayrılık vakti geldi. Hazır mısın?
tamam. <laughs> Hiç gitmek istemiyorum.
Ama ne zaman istersen biz sana telefon numaramızı vereceğiz.
Ay.
İstediğin zaman bizi ara, tamam mı? Biz senin yanına geleceğiz ve seninle birlikte sinemaya gideceğiz. Birlikte dondurma yiyeceğiz. Ne zaman istiyorsan, tamam mı?
Tamam abi. Geleyim.
Hadi gel bakalım.
Hadi bakalım. Tekrardan yirmi üç Nisan'ın kutlu olsun.
Çok teşekkürler hanımefendi. Kolay gelsin tekrardan.
Sağ olun, sağ olun hanımefendi.
İyi günler.
İyi günler.
Hoşça kalın. Çok tatlı ya.
Pratikçiğim.
Her gün yirmi üç Nisan olsun istiyorum. Ne güzel mutlu bir gün.
Evet bence bence de bütün çocuklar bunu istiyordur kesinlikle.
<laughs>
Pratikçiğim, yapmak istediğin bir şey var mı? Böyle abi keşke bunu da yapsaydık dediğin bir şey var mı?
Abi evet vay. Bir şey söyleyeceğim ama bilmiyorum ki.
Söyle, din- dinliyorum ben seni, söyle buyur.
Olur mu? Yapabilir misiniz?
Ya elimizden geleni yaparız, sen rahat rahat söyle bize.
Ee, ben bir fakir ailenin çocuğuyum. Mecburen e, bu tamirhanede çalışıyorum. Aslında okumak istiyorum. Çok okumak.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Tamam o zaman. E, Kübra, senin öğretmen tanıdığın var okulda. Yardımcı olur bize. Çocuğu yazdıralım okula. Masrafların hepsini ben karşılarım.
Tabii ki.
Hiç sıkıntı değil yani.
Tabii ki ben de karşılarım. Hiç merak etme pratikçim. Biz seni okula da göndeririz. Merak etme, olur mu? Yeter ki sen çocukluğunu doya doya yaşa, olur mu? Güzel bir çocuk ol, vatana, millete, ailene hayırlı bir çocuk ol. Önemli olan bu her zaman.
Gerçek mi söylüyorsunuz?
Evet gerçekten kardeşim, gerçekten.
Evet.
Hadi bakalım atla arabaya. Yarın da seninle birlikte gidip okula seni yazdırmaya gidiyoruz, tamam mı?
Yaşasın. Okula başlayacağım artık.
Tamam ama ustanı üzme, tamam mı?
Sa
Ustana bak, güzelce vedalaş ustanla, tamam mı?
Yok üzmem. Ustam iyidir aslında.
Evet ben de farkındayım, iyi bir ustan var. Hadi atla bakalım arabaya. Bundan sonra pratik güzelce okuluna gidecek ve derslerine çalışacak. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Umarım videomuz da çok hoşunuza gitmiştir ve beğen butonuna basmışsınızdır. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.